Arkadaşlar, benim adım Rüzgar. Karşımda Burak Karamızı ve Mehmet gelecek.
Burak. Burak Kırmızı.
Adam aksiyonla giriş yapıyor.
Bayılırım bir yerde.
Bugün Burak...
Kanki sen beni çek şimdi.
Ya ben sana çekeyim ya. Bugün Burak Karamızı ile beraber, biliyorsunuz korona var. Allah hepimizi korusun. Oh my god. Senin adın bundan sonra Kora Burak.
Hatta
<laughs> Kora Burak.
kanki bu efekt nasıl oluyor bilsem böyle diye yapardım.
Sonra sana Burak Karamızı Süpermen oldu diye sabah gazete.
Aa, Süpermen olacağım. Bakın. Bak rüzgar çekin.
Adı okuyor. Kanki var ya, ben küçükken hep koltukta böyle zıplardım, uçmaya çalışırdım. Bir gün bir denedim, ayağım burkuldu. Sonra dedim ki anne Süpermen, Allah yardım etsin.
<laughs> Kanki ne videosu bu şimdi?
Süpermen.
Biz hiç düşünmeden direkt videoya başladık. Bisiklet sürme.
Aslında bisikletler şeydi ya.
Uzun süredir bisiklet sürmüyoruz.
Bisiklet sonra şey yaparız da şimdi bu videonun amacı ne biliyor musun?
Ha. Ya benim bir çek lan.
Ya çocuğu çekelim.
Dibime sok. Aa. Ağzımda maske var, nasıl lazım?
Ay, aynen.
Ha, spor videosu.
Aynen.
Evde kalın, sporla kalın.
Aynen. Evde kalın, hayatta kalın, kavanozda kalmayın. <laughs>
Mehmet kavanozda kalıyor çünkü.
Aynen oğlum ya.
Ne yapalım?
Mehmet.
Aha, ben ağırlık yok.
Şimdi arkadaşlar evde spor yaparken evi dağıtmadan atıyorum böyle son ses müzik açıp da her yeri balonla <laughs> böyle doğum günüymüş gibi. Allah'ım sabret.
Şu anda kendimi çekiyorum. Kendim de 40 kiloyum.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, solucan.
Ha nerede?
4.
Nerede?
Bu ne lan? Hadi al.
Ha.
4.
Solucanlandın.
Evet.
Evet, buraya bakalım.
5.
Burak kırmızı.
6. 7. İzlemeyenler varsa benim spor videomu da izlesinler.
Evet, ben tamam. Şey açıklamada şey yaparsın zaten. Ya da
Kanki bu arada arkadaşlar sizlere çok teşekkür edelim. Her ay bir kat daha yükseliyoruz görüntüleme sayısı olarak.
değil mi? Ben sen en son baktım kanala bayağı yükselmiş ha. Ne kadar video çekiyorsun o kadar abone <laughs> geliyor.
Ya var ya, ben bir de biraz bekliyorum.
Hah.
Arkadaşlara da ayıp olmasın.
Hah.
Arada bir video çekiyorum annemden izin alıp.
Kanki ben yakında kamera alacağım. Babamın kamerası var, onunla beraber oyun videosu çekeceğim. Kral Şakir o macera var ya.
Gel. Var ya, benim kameram var.
Biliyorum.
Satarım birini.
Kaç lira? Bizde de var 3 tane.
Benimki eski model. Sadece bir 30 saniyelik videolar çekiyor lan, beni çek beni. Ver, ver, ver. Ver, ben kendimi çekeyim şimdi. Arkadaşlar, siz de inşallah kanal sayınız artar. Abone sayısı
Benim kanalım ben artık kullanmıyorum. Neden? Çünkü hiç abone falan yükselmiyor ya. Beni ağlatıyor, beni ağlatıyor ya.
yükselmiş.
Çok üzülüyorum.
Valla kaç kişi abone olmuştu?
Burak sakın Allah'ına kavuşma ha.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Allah'ım sana geliyorum.
<laughs>
Tiki bokara. Oh be, hava çok güzel. İyi ki dışarı çıktık. Çok var ya, bir tane adam şey evde dura dura oksijensizlikten koronavirüsüne kapılmış, ölmüş.
Şuş.
Evet.
Beni çek lan, beni çek.
Seni çekeyim.
Sen oraya git ama kolun gitmesin. Anladın mı?
Ha, anladım. Oh my gosh. Oh, eh. Kan sigara içenlerden hiç kim birisi bile virüsten kurtulamaz. Allah hepimize yardım etsin arkadaşlar.
Babam sigara içiyor ama.
İçmesin. Ben babama sigarayı bırakmak için efsane bir taktik buldum.
Ne söyle bana.
Her bir tane sigara içtiğinde bana 5 lira verecek. Hem ben para kazanacağım hem babam sigarayı bırakacak.
Aynen.
Taktik maktik yok.
Zaten ben olsam ama şöyle yapardım.
Hadi ben baba.
Her sigara içtiğimde 30 TL vereceğim bana. Neden söyleyeyim mi? Çünkü sigara 20 lira ama benim alacağım para.
Aynen oğlum, sigara yakında 30-40 lira olduysa var ya, öf ya, oyuncaklar gitti. Hele hele gitti tabletler. Şimdi ne yapacağız? Oğlum bazıları var ya, ilk sokağa çıkma yasağı gelmişti yani gece. İşte o gitmişler akşam o çocuklarına süt çikolata alacağına ne yapmış, sigara almışlar.
Hayvan hayvan.
Oğlum ya.
Şu anda sokağa çıkma yasağı var arkadaşlar. Bu arada ben belki bunu yarın yayınlayabilirim. Hadi sizin için bugün yayınlıyorum.
Aa, ben Burak'la her gün virüsü çekeceğim ama virüs var ya, çocuk yazık.
Evet.
Burak sen Zoom uygulaması kullanıyor musun?
Son kullanıyorum.
<gasps> Ne, kodun ne? Bizde de var, seni ararım görüntülü.
Aa, adamsın. Oradan video da çekeriz.
Oo, oyun videoları. Kral Şakir Macera Adası falan.
Kanki ama ben hani oradan bağlanamıyorum. Ben sadece bilgisayardan bağlanıyorum söyleyeyim.
Ben de bilgisayara yatan.
Ha.
Evet. Dizüstü.
Üstü benimki de laptop. Ama benimki şu anda tadilatta. Annemin arabasında tadilata vereceğiz.
Vay be.
Kafa gidik ya. Ya kendi kendiliğinden kapanan bilgisayar mı olur? Ya bak ben dersteyim.
Aha.
Hocamla ders yapıyorum.
Aha.
Ama ondan sonra ne oluyor söyleyeyim mi?
Ah.
Bilgisayar sanki ben kapatmışım. Kendi kendiliğinde bilgisayar kapanıyor. Olacak şey mi?
Bizde de bazen oluyor ama neden oluyor biliyor musun bizde? Oluyor da şey oluyor böyle, motoru ısınıyor ısınıyor kendini kapatıyor.
Anladın? Yok. O yüzden değil bizimki. Bizimkinde virüs var.
Vay be.
Koronavirüsü değil. Right.
Kanki artık yeter.
Biraz bir siteyi gezdirelim arkadaşlar öyle burada.
Yok çok gidemeyiz. Annemler izin vermiyor.
O zaman buralardayız. Al montunu.
Kanki beni çek beni beni.
Aa, çektim seni ya.
Kanki bence de biraz siteyi gezelim çünkü zaten telefonum var.
Aynen.
Annemler arar.
Aynen.
Yine dolar umut aa.
Oh my gosh, ne diyorsun?
Yakıt aa. Canlıları elinde
Aynen.
Arkadaşlar var.
Ah.
Aa, bak ne buldum.
Oh my god. Burada bir çatışma çıkmış Burak.
Aynen. Yani arkadaşlar bu arada ben belki bir şarkı ezberleyebilirsem koronavirüsü de giderse ben hani O Ses Türkiye'ye katılmayı planlıyorum.
Biz hatta zorla İnşallah, hadi amin. Kanki bak bence
Instagram'ıma yazın. Instagram'ım Burak Karamazi.
Karamazi.
Bitişik.
Bak
Arkadaşlar orada hangi şarkıyı ezberleyeceğimi söyleyin.
O zaman Burak O zaman Burak biz de ders saatlerimiz olmadığı zaman Zoom'dan plan yaparız, şarkının planını.
Ama uzun olmasın. Aynen.
Öyle yaparız.
Kanki sen bana şarkı yazıyordun.
Ha, bayağı iyi oldu.
Devam ediyor mu?
Ha, şimdi şarkıyı yazmak üzereyim. Bittikten sonra şey yapacağım. O hani efekt, yani efektleri ayarlamam lazım.
Oo, efekt de yapacağım.
Aynen, mesela sen diyorsun ki Burak Karamazlı'ya abone olun derken uçuyorum mesela.
Kanki tamam. Evet arkadaşlar böyle oturma yerleri var böyle. Pununun pura punununu punununu. Arabaları göstermeyelim, plakaları gösterirsek telif yeriz. Hah, böyle bir yer. Sonra üst katta da havuz var böyle. Right. Punununu puna pununu. Ben bir de TikTok'a girmeyi planlıyorum.
Abi girme, ben sildim çünkü çok küfür var orada.
Ha.
Evet.
Ben de girmeyeyim o zaman.
Benim en sevdiğim şey
Kim var ya? Burada birileri var. Run. Punununu. Evet arkadaşlar, biz genelde böyle buralarda çatışıyoruz.
Oha, çocuk bana anne dedi. Oh my god.
Run. Punununu. Aa, baksana bitki yetişmiş.
Aman tanrım, köfte.
<laughs> Hadi gel.
Yok yok. Necati abi beklemem lazım.
Necati abi portala girdi. Kanki ben bir şarkı söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Mama macera, başta Fatih, sonu harika, yarışma adeta. Şakir'i sakın durma demeyeyim bence bu oyuna katılmak. Demeyeyim bence taktik maktik yok hadi ama Şakir'le başa çıkamazlarsa aman ne olursa olsun. Kalmaz yapamasın deseler de yine aldırmaz. Necati abiyi portala girdiği bölümleri geçtiği gibi size çıktı mı tersi teşekkürler versin.
Ben ne ki?
Dastan dedi. Onun adı Şakir, oyunlara hakim etti onu takip. Necati abi sakin koca bir olacak sanki. Nakarat, nakarat, nakarat yok. Ne demek yok. Nakarat yok, nakarat yok. Ne demek yok. Nakarat yok. Ne demek yok. Nakarat yok, nakarat yok.
<laughs> Efso fiyasko.
Arkadaşlar bu
Videoyu siz evde sıkılmayın diye.
Evet, siz evde sıkılmayın diye. Bir de bu Kral Şakir'in ilk filminin şarkısı.
Mesela diyelim. Evet. Diyelim yemek yapıyorsunuz, sıkıldınız.
İşte <clears throat> ondan sonra ha, ben siz yine Instagram'ıma yazın. Belki bu şarkı olur mu diye yazın.
Kanki bir de yakın zamanda şey yapıyormuşuz. Hani böyle arkadaşlar diyelim artık bu videolardan sıkıldı, farklı video gelmiyor. Bir de yakında yemek <laughs> tarifi videosu çekiyormuşuz.
Tövbe estağfurullah.
Aslında ben biliyorum ki yemek tariflerini.
Aha buldum. Kanki hani o ayın 13'ünde çatışma yapacağız ya, tüm ekibi toplayıp beni çek beni.
Ben tamam.
Tüm ekibi toplayıp çatışma yapacağız ya.
Aha.
Bizim sitede bir sürü arkadaşımız var.
Aynen.
İşte çatışma yapacağız ya. İşte o zaman bir de bir tane daha video çekelim.
Aynen. Ben kameraman olurum.
Tamam, ben de alamam.
Vay canına.
Arkadaşlar şu sese bakın.
Dur.
Duyamazlar.
Böyle vıy diye ses geliyor.
Kanki kameradan durdur bir. Durdur. Seni çekip durduracağım.
Evet arkaya bir şeye baktık. Şimdi siteye devam edelim.
Kanki sen beni çek. Sen beni çek.
Oğlum ben kameramanım ya. Benim işim bu. Ekmek para ver lan, benim maaşımdır. <laughs> Şaka şaka. Biz aynen oğlum, biz sevgi için çalışıyoruz.
Ben para mı kazanıyorum abi?
O benim arkadaşım. Evet, bu da çöp kutusu bizim. Necati abi bunda uyuyor. Tanju abi bunda uyuyor.
Ya.
Tanju abi. Aa kaç kaç kaç. Isıracak bizi kuduz. <laughs> Bak şunda uyuyor. Necati ile takılmaya gitmiş. Köfte yiyeceğiz dedi.
Burada kıyafet var.
Oha, Tanju abinin kıyafetleri lan.
Çolak.
Tövbe hayır, döver oğlum.
Ya ben beni çek lan.
Aa şarjı bitiyor, hayır olamaz. Tamam dedim.
Bak para vermem ben sana. Kameraman.
15 şarjı kaldı yatan.
Ha. O zaman arkadaşlar bu parkı da gösterelim, videoyu bitirelim.
Şarjı aynen şarjı 10 olunca kapatalım.
Yok lan.
Bak sen.
Video bittiğinde direkt kapatacağız.
Ya önümü görmüyorum. O yüzden böyle yürüyorum.
Ben sana tarif edeyim mi?
Evet.
Tamam. Bir tutam yağ, bir tutam tuz, bir tane çubuk makarna.
Düşerim.
Yalnız ben...
Senden sayıyorum.
Oğlum ben sana yemek tarifi arıyorum lan. Yol tarifi değil. Düştüm düştüm. Ya, yemek tarifi. Örneğin ketçaplı makarna nasıl yapılır? Makarna yapıyor, üstüne ketçap.
Makarnayı pişireceğim. Ondan sonra ketçap sıkacağım. Oldu.
Kanki en sevdiğim makarna hangi makarna? Şey spagetti var ya. Hani
Arkadaşlar böyle bir de.
Bak bu farklı değil mi? Merhaba. Merhaba.
YouTube videosu çekiyoruz.
Hadi burada bitiyor arkadaşlar.
Bir kere kayacağım sizin için hadi.
Kendinize Ne yapacaksın?
Kayacağım.
Kay kay.
Çekiyorum. Geç oraya geç buradan.
Aynen abi. Kayacak abi.
Hadi kay. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Abone olmayı, like.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Sallayın istiyorsanız.
Hadi salla. El salla.
<laughs> Bay bay.
Hadi bay.